Galiba bu seçimler iki bin on dört yılı hepimizi eski parti şeylerimizden <laughs> kurtaracak. Yani siyaset o kadar
Evet.
Çok zarar verdi.
yozlaştı ki e,
Çok zarar verdi.
Yeni bir bakış açısına ve değişime ihtiyaç var bence.
yeni değil mi?
Çünkü yani biz bugüne kadar e, Bodrum'u e, alışılmış e, siyasi yöntemlerle ve alışılmış belediyecilik yöntemleriyle yönetmeye çalıştık. Şimdi zaten yeni bir dönem başlıyor, yeni bir yapı başlıyor. Yani artık e, o yapıyı eğer güçlü oluşturmazsak e, o yapının e, eksikliğinin altında hepimiz ezileceğiz.
Çok çok haklısınız.
Yani bugüne kadar eksik eksik olarak yürüyen turizm, işte normal e, günlük hayatımız artık e, iki bin on dörtten sonra, otuz Mart'tan sonra e, doğrudan bence daha fazla etkilenecek ve e, sıkıntı yaşayacağız yani. Yeni yapıyı oluşturmak zorundayız. O yüzden de zaten biz böyle çok geniş bir kadro hareketi başlattık.
E, bu çok, çok teşekkürler e, olgunumuzla, genç arkadaşlarımızla ve bu kadar e, ben şahsen dünkü si-, dünkü siyasi e, hepimizin var bir taraftarlığı, bağnazlığı diyorum.
Sizin kalbiniz de güzeldi. Tabii canım, tabii.
Burada hiçbir parti ayrımı yapmadan söylüyorum.
Hı hı.
Hepimiz düne ait tortularımızla bugüne geldik. Ama o tortular bazen bize yarar getiriyor, bazen de zarar getiriyor.
Hı hı.
Galiba iki bin on dört tüm dünyanın arınma yılı olacak.
Evet.
Fazlalıkları, kullanılmayanları rafa kaldıracağız.
Evet.
Birbirimize yepyeni, e, yani kral çıplak diyerek hem kralı çıplak görmeliyiz hem biz, biz de çıplak olmalıyız.
Evet.
Onun için hepimize başarılar diliyoruz.
Aynen öyle.
Özellikle başkan adaylarımıza, sizler yönetici olarak zor bir süreçtesiniz.
Hı hı. Evet.
Ama ben şunu merak ediyorum şimdi. Bunu nasıl yeneceğiz? Biz hep dilimiz Bodrum'a alıştı. E, ufkumuz da bizim <laughs> pek yatağına kadar bile dayanmıyor. Milas'ı bile yani şey değiliz.
Hı hı.
Yani Muğla, Bodrum, pek bakıyorum bakıyorum biz seyahat acentası olmamıza rağmen, çünkü bizde sınırsızlık vardır bizim hizmetlerde. Yani biz Bodrum'u pazarladığımız kadar karşıyı da pazarlamak bizim için, bizim ticaretimizde.
Hı.
Ama hep dilimiz Bodrum diyor. Muğla demiyor. Yarın bize birisi Muğla'nın temsilcisi buyurun söz dese kalkmayız bile. Niye Bodrum diyoruz kendimize?
Bodrum Cumhuriyeti'ne alışmışsınız.
Bodrum, evet, Bodrum Cumhuriyeti'ne alışmışız.
Aynen. Aynen.
Bu handikapı nasıl aşacağız bilmiyorum.
Aynen.
E şimdi tabii onun e, sıkıntısı olacak. Yani zaten biz başından bu yana bu işe karşı çıktık. Yani karşı çıkmamız şundan yana, yani Muğla'nın e, konumu itibariyle büyükşehir E, olması çok doğru değil. Yani şimdi burada mesela biz tamam belediyeleri kapatabilirsiniz ama yetkilerin yine aynı kaldığı, hatta daha da arttırıldığı bir e, Bodrum Belediyesi arzuluyoruz. Ama şu anda baktığımız zaman işte özellikle su ve kanalizasyonla ilgili, itfaiye gibi, altyapı gibi bazı hizmetlerin büyükşehirde toplandığını düşünüyorsunuz, şey görüyorsunuz ve bu da hakikaten sıkıntılı. Yani o kadar geniş bir coğrafyaya nasıl Muğla Büyükşehir Belediyesi hükmedecek? Nasıl hizmet yürütecek? Daha orada da belediye binası yok.
Evet.
Yine bu bir geçiş süreci e, olacak. Bir, bir geçiş süreci yaşayacağız. Deneme yanılma yöntemiyle öğreneceğiz yine her zaman olduğu gibi.
Her zaman.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.